Tır sürücüsü yaralandı. Bandırma'nın Külefli Kavşağı'nda sabah saatlerinde kaza meydana geldi. Çanakkale istikametinden Bursa istikametine gitmekte olan ve Hasan D tarafından kullanılan elli dokuz A I P üç yüz elli plakalı tır yoldan çıkarak kaza yaptı. Sürücü Hasan D kaza sonucunda yaralandı. Alınan bilgilere göre Çanakkale istikametinden Bursa istikameti yönünde seyreden elli dokuz A I P üç yüz elli plakalı tır yapımı devam eden Külefli Kavşağı'nda kaza yaptı. Kazayı gören vatandaşlar tırın içindeki sürücüyü kurtarmak için seferber oldu. Olayda yaralanan sürücü yüz on iki acil sağlık ekipleri tarafından Bandırma Eğitim Araştırma Hastanesi'ne kaldırıldı. Emniyet ekipleri kazanın yaşandığı bölgede güvenlik önlemleri alarak trafiğin kontrollü bir şekilde akmasını sağladı.
Makine orada.